Arkadaşlar merhaba. En son yaptığımız derste statik elektrik alanının temel eşitliklerini çıkarmış ve daha sonra temel elektrot sistemlerine başlamıştık. Temel elektrot sistemlerinin birincisi olan düzlemsel elektrot sistemini görmüş ve ilgili eşitlikleri çıkarmıştık. Şimdi de temel elektrot sistemlerinin ikincisi olan küresel elektrot sistemi konusuna geçiyoruz. Öncelikle bir küresel elektrot sistemi şekilde görüldüğü gibi R bir yarıçaplı bir iç küre ve R iki yarıçaplı bir dış küreden oluşmaktadır. Tüm elektrot sistemlerinde olduğu gibi elektrotlardan birine gerilim uygulanırken burada R bir yarıçaplı iç küreye gerilim uyguluyoruz. Dolayısıyla iki küre arasındaki gerilim değerini U ile gösteriyoruz. R iki yarıçaplı dış küre ise gördüğünüz gibi topraklıyoruz. Yani sıfır potansiyelinde tutuyoruz. İki küre arasında da bir yalıtkan olduğunu düşünerek şekilde görüldüğü gibi küresel bir elektrot sistemini oluşturuyoruz. Bu küresel elektrot sisteminin potansiyel ve elektrik alan ifadelerini çıkarmak için yine geçen dersimizde göstermiş olduğumuz koordinat sistemlerini hatırlayalım. Küresel koordinat sisteminde alanın sadece yarıçap doğrultusunda değişmesi durumundaki Laplace ifadesini çıkarmıştık. Bu Laplace ifadesi burada iki nokta dokuz eşitliği ile görülmektedir. Tekrar ediyorum. Alanın sadece yarıçap doğrultusunda değişmesi durumunda Laplace ifadesi bu şekildedir. Bu ifadenin genel çözümü A artı B bölü R şeklindedir. Buradaki A ve katsayı, A ve B katsayılarını hesaplamak için sınır koşullarından faydalanıyoruz. Sınır koşulları şekil üzerinde görüldüğü gibi R eşit R bir için, yani yarıçap R bire eşitken potansiyelimiz U değerinde. R, R ikiye eşitken potansiyelimiz sıfır değerinde. Dolayısıyla V eşit A artı B bölü R ifadesinde şu sınır koşullarını yerine koyarak büyük A ve B katsayılarını hesapladıktan sonra bu A ve B katsayılarını genel çözümde yerine yazınca küresel bir elektrot sistemindeki potansiyel ifadesini elde etmiş oluruz. Elektrik alanı ise eksi D V bölü D R'ye eşit olduğu için Potansiyel ifadesinin R'ye göre türevini alırsak eş merkezli küresel elektrot sistemi için elektrik alan ifadesini de bulmuş oluruz. Böylelikle potansiyel ve elektrik alan ifadelerini bulmuş olduk. Şimdi de aynı eşitlikleri yükten, elektrik yükünden giderek, yani Gauss kanununu uygulayarak bulmaya çalışalım. İntegral D çarpı D S eşit Q eşitliğinde küresel sistemde kürenin alanı dört pi r kare olduğu için dört pi r kare çarpı D eşit Q yazabiliriz. Buradaki D ile gösterdiğimiz deplasman vektörüydü ya da manyetik, özür dilerim, elektriksel akı yoğunluğuydu. B yerine epsilon çarpı E yazıp E'yi Q bölü dört pi epsilon çarpı bir bölü R kare ifadesi olarak yazabiliriz. Bunun yanında iç ve dış küre arasındaki U gerilimini integral sınırlarımız R birden R ikiye çarpı D R şeklinde yazabiliriz. Şurada bulduğumuz E elektrik alan ifadesini integralde yerine yazıp integrali yaptığımız zaman uygulanan U gerilim değerini de iki on altı eşitliğindeki gibi bulabiliriz. Buradaki Q bölü dört pi epsilon yerine U çarpı R bir çarpı R iki bölü R iki eksi R bir ifadesini yazıp elektrik alan ifadesini de yerine koyarsak elektrik alan ifadesini az önce bulduğumuz aynı ifade olarak bulabiliriz. Elektrik alan ifadesini bulduktan sonra buradan potansiyel ve potansiyel ifadesini şu eşitlik yardımıyla bulabiliriz. Yani iki on yedi eşitliğinde bulduğumuz elektrik alan ifadesini iki on sekiz eşitliğindeki potansiyel ifadesinde yerine koyuyoruz. Buradaki K integral sabiti için de yine sınır koşullarını kullanarak R eşit R iki için potansiyel ifademiz sıfır eşitti. Bu sınır koşulunu kullanarak K değerini bulabiliriz. Daha sonra da bulmuş olduğumuz bu K değerini potansiyel ifadesinde yerine yazarsak yine potansiyel ifademizi görüldüğü gibi bulmuş oluruz. Şimdi E elektrik alanı ve potansiyel ifadelerimizi bulmuş olduk. Tabii E elektrik alanı, tekrar şeklimize geri dönersek, elektrik alanı U geriliminin uygulandığı R bir yarıçaplı küre üzerinde maksimumdur. Topraklı olan küre dediğimiz, yani R iki yarıçaplı küre üzerinde ise potansiyel sıfır, ancak elektrik alanı da burada minimum değerini almaktadır. Dolayısıyla R eşit R bir için elektrik alanı maksimum değerini almaktadır. R eşit R iki için ise elektrik alanı minimum değerini almaktadır.
Bir de bu ikisinin arasında, yani R bir ile R iki arasındaki herhangi bir yarıçap değeri için elektrik alanı ortalama değer almaktadır. Ki bu ortalama elektrik alanı U bölü R iki eksi R bir şeklindedir. Aynı zamanda yukarıdaki eşitlikler yardımıyla, yani R'nin R ortalamaya eşit olduğu durum için elektrik alanını yine gördüğünüz şu bağıntı şeklinde hesaplayabiliriz. Dolayısıyla buradaki ortalama yarıçap kök içerisinde R bir çarpı R iki eşittir. Şimdi eşitliklerini çıkardığımız elektrik alan ve potansiyellerin yarıçapa göre değişimlerini şekil iki nokta dörtte görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi az önce de söyledik. R bir yarıçapında elektrik alanı maksimum değerini almaktadır. R iki yarıçapında ise elektrik alanı alarak bir minimum değere ulaşmaktadır. Ama bu azalış gördüğünüz gibi bir azalış değildir. Benzer şekilde potansiyel grafiğine bakarsak burada da yine R bir yarıçapında potansiyelimiz U değerindedir. R iki yarıçapında, yani dış küre üzerinde ise potansiyelimiz gördüğünüz gibi sıfıra inmektedir. Küresel elektrot sistemi için sistemin kapasitesini de C eşit Q bölü U'dan rahatlıkla bulabiliriz. Q bölü U ifadesi aslında iki nokta on altı eşitliğinde, şurada dikkat ederseniz gerilim ifadesini yazmıştık. Dolayısıyla buradan Q bölü U ifadesini çekersek doğrudan doğruya küresel bir elektrot sistemi için sistemin kapasite değerini iki nokta yirmi dört eşitliğinde görüldüğü gibi bulmuş oluruz. Şimdi burada bazı tanımlar yapacağız. Bir kısmını daha önce söyledik aslında. Birincisi küçük a ile gösterilen gerçek açıklık yarıçapların farkına eşit. Yani R iki eksi R bir eşit. Eşdeğer açıklığı ise alfa ile gösteriyoruz ve bunu da U bölü E max ile hesaplıyoruz. Bu gerçek açıklık ve eşdeğer açıklık ifadeleri şekil iki nokta dörtteki potansiyelin yarıçapa göre değişim eğrisinde de görülmektedir. Görüldüğü gibi gerçek açıklık, A ile gösterdiğimiz gerçek açıklık R iki eksi R bire eşittir. Alfa ile gösterdiğimiz eşdeğer açıklık ise potansiyel eğrisinin eğrisinden doğrusal bir eğri çizilip x ekseni üzerinde bir P noktasına denk gelmektedir. Dolayısıyla sıfır, daha doğrusu R bir yarıçapı ile P noktası arasındaki uzunluk aslında U bölü E max ile gösterdiğimiz eşdeğer açıklığı vermektedir.
Bir başka tanımımız geometrik karakteristik. Elektrot sistemlerinde ki basit küresel ve silindirsel elektrot sistemlerini kastediyoruz. Bu elektrot sistemlerinde sistemin geometrik durumunu karakterize etmek ve aynı cins elektrot sistemleri arasında benzerlik koşulunu belirtmek amacıyla sistemin geometrik boyutları arasında oluşturulan orana geometrik karakteristik denir. İki tane geometrik karakteristiğimiz var. P ve Q ile gösterdiğimiz iki tane geometrik karakteristiğimiz var. P R bir artı A bölü R bire eşit, Q ise R iki bölü R bire eşit. Ancak eş merkezli küresel elektrot sisteminde gerçek açıklık R iki eksi R bire eşit olduğu için A yerine R iki eksi R bir yazdığımız zaman P ifadesi de R iki bölü R bire eşit olmakta. Dolayısıyla eş merkezli küresel elektrot sistemleri için P ve Q değeri birbirine eşittir. Faydalanma faktörü nü ile gösteriyor, gösteriliyor. Bu da alfa bölü A'yı, dolayısıyla ortalama elektrik alanı bölü maksimum elektrik alan ifadesinden faydalanma faktörünü bulabiliriz. Aynı zamanda faydalanma faktörü geometrik karakteristiğin de tersine eşittir. Dolayısıyla gerilim, maksimum elektrik alanı ve faydalanma faktörü arasında U eşit E max çarpı alfa şeklinde bir bağıntıda yazabiliriz. Küresel elektrot sistemi ile ilgili temel bilgileri verdik ve gerekli eşitlikleri çıkarıldık, çıkardık. Sistemin delinme bakımından incelenmesi ve en elverişli düzeni de bir başka videomuzda anlatacağız. İyi günler dilerim.